Türkiye'de üzüm yetiştiriciliğinde sayılı iller arasında yer alan Elazığ'da yaklaşık 120 bin dönüm üzüm bağı bulunuyor. Üzüm denilince akla gelen Hoşköy'de de bağ bozumuyla birlikte tatlı telaş başladı. Siparişleri yetiştirmeye çalışan üreticiler, bağlarda çalışan mevsimlik işçilere erken saatlerde ürünlerin hasadına başlıyor, toplanan üzümler kasalara konulup kamyonlara yüklenerek anlaşılan firmalar aracılığıyla Türkiye'nin birçok iline gönderiliyor. İlk olarak iç piyasaya giden üzümler ardından ihraç ediliyor.
Hepsini öyle mi kestin?
İnce geldi.
Tamam, hepsini öyle kestiysen
Hoşköyü'nde üzüm hasadının başladığını belirten üretici Aytaç Göktan, bölgenin %100'ü üzümle geçimini sağlamaktadır. Sulu bağlar olduğu için rekolte aşağı yukarı aynı, verimden bu sene memnunuz ifadelerini kullandı.
İnsanı %98'i, aslında %100'ü diyebiliriz, üzümle iştigal etmekte. Verimden memnun köylümüz. Eğer piyasa şartları daha uygun olursa daha da memnun olacaklar. Geçen yıla oranla üzüm hasatı değişen bir şey yok. Yani yine bizde aynı sulu bağlar olduğu için üzüm hasatımız rekoltesi aynı aşağı yukarı. Ama bu sene biraz daha kaliteli olduğuna inanıyorum diğer bölgelere göre. Yurt dışı tabii ki ihracatımız da var. Bu da Ekim ayının 15'inden sonra bir yurt dışı ihracatımız başlayacak.
Eylül ayı itibariyle hasadın başladığını aktaran üreticilerden Kemal Çolak, bazı hastalıklar oldu ama mümkün olduğu kadar zirai mücadele ile hasada geldik. Yağmurun yağışı sularımızın iyi olmasına vesile oldu. Bu da verimi arttırdı ifadelerini kullandı.
Bu sene gayet güzel, verimimiz de güzel. Bazı hastalıklardan muzdarip olduğumuz doğrudur. Yani mümkün olduğu kadar ilaçlamayla, zirai mücadeleyle üzüm hasatımızı gerçekleştirmekteyiz. Yağış, ilkbaharda yağan yağışlar biraz üzümün tutumunda düşüklük meydana getirse de yani daha sonra geri kalan üzüm iyi çıktı. Yağmurun yağışı sularımızın iyi olmasına vesile oldu. Bu da verimini gayet güzel arttırdı. Evet, işçilerimiz maalesef biraz hava sıcaklıkları yüksek ama işçilerimiz çalışmaya devam ediyor. Bu 3-4 ay devam edecek bu şekilde. Hoşköy'ünde bu şekilde istihdam da sağlamış oluyoruz.